Kadir seni çiğ çiğ yiyeceğim dostum. Gel buraya.
Evet sayın seyirciler, Avrupa Şampiyonası'ndayız. Ermeni Emre ile Türk Kadir'in Black yarışında sizi canlı yayına davet ediyoruz. Ermeni bokuyan seni, seni bokuyan seni Ermeni. Ve son son.
Selam.
Eyvallah. Türk'üz abi şey.
Hı.
Ermeni bokuyan seni.
Biraz git.
Bokyan. Dur dur, burnum kaşınıyor.
Türklerin yüz karası.
Hadi hadi. Hadi ulan. Hadi ulan.
Gel lan.
Ne oldu ya?
Hı.
Başım. <clears throat> Ama şöyle gitme bak, konuşuyorsun.
Hı. Hı.
Heh bak.
One.
Hile yapmak yok.
Tamam.
Hile yapmak yok.
Tamam.
Hile yapmak yok.
Tamam.
Sen yaparsın.
Tamam.
Sen Ermeni bok yansın. Bok canlısın.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
One. Two.
Bir dakika bir dakika. Neden vardı? Niye 1, 2, 3 değil? Niye değil?
Öyle gerektiriyor.
Bayılacağım.
Bayıl. Haydi.
Bayılacağım. Lütfen. 1, 2,
3.
Hayır Mısır. Bilemedim. Bilemedin. Sınıfta kaldın. Hadi 1, 2, 3. Evet hemen altına sıçtı onlar. Haydi dikkat et. <laughs> Kendi kendime tezahürat. Haydi dikkat et. Emre altına sıçıyor. Hadi iki. Ama benim 1,5 el var. <laughs> Onu buraya yiyorum. Hadi lan. Hadi lan seni iki eline tek el lan. İki eline tek el.
Haksızlık. Değil.
Ne oldu?
Ve berabere.
<laughs> Beraber diyor. Hep iki eliyle tutuyor. Sayın seyirciler görüyorsunuz bu Ermeni bozkurt. Bu emperyalist şerefsiz Muro gibi konuştum ama. Harbi Muro gibi konuştum. İki eliyle tutuyor, kafasını bastırıyor, gene de bileğimi yıkamıyor. Daha ne yap? Devam. Tamam. Round 2. Ama tükürdü hep buralara.
Ben çıkıyorum oraya.
Ben mi tükürdüm? Ben tükürürüm, ben Türk'üm. Ah, edebiyat yaptım, hemen Kurtlar Vadisi'ne koyuyoruz.
Misafir.
Gayet Ahmet'i ya.
Ve zahmeti.
Ama bak bir dakika, normal serbest bırak. Benim bunu yapmam için Benim kolum acıyor. Niye acıyor?
Bir dakika, benim de bunu yapmamışım. Benim de acıyor. Çok çok.
Oo, benim böyle dışarı giderse mahvoluruz. 1, 2, 3.
<laughs> İnmez bu bilek. Çekme elimi.
Bitti. Ne çekeyim ya? Ermeni bokuyor. Altına sıçtım burada. Ulan. Bitti artık.
İki.
Ne iki? Buraya oğlum o çukur oluyor, ondan olmuyor. Biliyorsun sen de. Ben aldım. Bir mısır öndeyim. Bir mısır öndeyim. İki mısır önde olacağım. Üç mısırda dayak yiyeceğim.
Hadi. Benim kolum ağrıyor.
Ama şimdi o suratın böyle tövbe ya. Ne oluyor be? Ne oluyor dedim ya.
Ne yapıyorsun lan öyle?
Oğlum böyle yapıyorsun da benim kolumu mu kıracaksın? Ne yapacaksın?
Ya.
Boşluktan aşağı düşecek.
Benim de kolum ağrıyor. Hadi kalk lan.
Lafı duydun mu? Boşluktan aşağı düşecek.
<laughs> Kötü espri. Kalk.
Bak!
Bastım.
Hadi. Hadi.
1, 2, 3.
Film gör ya. <laughs> Emre boklar çıkıyor götünden.
Ay, çekil.
<laughs> Emre yanlışlıkla.
Hakem hile. Hile hakem.
Ay iğneyi de biliyor.
Hile hile.
Ay, <laughs> ben de iğne diyorum. Ben sana hile diyormuş. Bayıldım.
Evet, ben kazandım. I made it down.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ermeni'nin böylesine yazıklar olsun. Çekilmemiş dertler, görülmemiş sıfatlar. Hasret. Öyle bir şarkı. Orhan Baba özür. Devam ediyoruz.
Ah.
Ve düdük çaldı ikinci maça.
Ay elim çok pis acıyor.
İki hadi. Son final. Yenen şampiyon hadi.
Ah.
Hadi yenen şampiyon.
Elim çok pis acıyor.
Hadi yenen şampiyon.
Elim çok pis acıyor.
Hadi dostum.
Türk dostum, elim çok pis acıyor.
Yeni Türk dostu. Nereden Türk dostu olduk?
Bir.
Kürt, Ermeni kalleş. Bunu unutma. Dünyada tek. Bana Ermeni bokyanlık yaptırma. Bokyanlı.
Yıkacağım seni.
Hadi.
Pislik.
1, 2. 1, 2 hemen kolu indirdim.
Ya kadar işte.
Hadi. 1,
Niye lan?
2.
Dur rahat dur ya.
Bir dakika ya. Hadi. Sayıyorum.
Sen.
1, 2, 3. Kolumu kaldırıyorum ha.
Kaldırmıyor.
Ne kaldırmıyorum lan?
Bastırıyorum bas.
Hadi ben de böyle bastırayım. Ne olacak yani? Bastırıyorum bastırıyorum.
Tamam tamam tamam.
Ne tamam?
Çek çek.
Ne tamam?
Tamam ben de tutarım.
Ay ev koyuyorum kafa.
Görüyor musun kafası da kayıyor.
Ev koyuyorum pardon.
Hakem kafa koyuyor.
Ne bir tane koydun?
Ya ben elime de itiyor.
Ulan sen çekiyorsun ya. Böyle böyle. Ben sadece buraya koyuyorum.
Ben tamam ben de buraya koyuyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Devam devam.
Salak ben kazandım. Ne oldu? Ve Türkiye'yi Avrupa'da temsil ediyorum. Elini çek. Kesme. Ermeni. Hani nerede şey? Cettin neden? Niye o niye çalmıyor?
Ha?
Cettin neden niye çalmıyor? Ama Türkiye'yi Avrupa'da temsil ediyorum. Bu Ermeni bozuntusunu yeniyorum.
Palavra atıyor palavra, ben yendim.